Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz gördüğünüz gibi ahşap ev aldım bakın. Çok sağlam. İki kat. Arkadaşlar merdiven buradan böyle çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bunu düzenleme videosu çekeceğim. Sonra da bir kez size göstereceğim. Turunu yapacağım. Şimdi düzenleme videosunu çekiyorum. Ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben düşün, taşındım video çıkmadan önce. Daha sonra bundan hikayeler gelecek. Arkadaşlar ben daha kamerayı sabit tutmanın bir yolunu bulamadım. O yüzden bugünlük sadece turunu yapıp size düzenlemesini yapacağım. Tek elle çalışıp ve size göstereceğim, tamam mı? Sonra daha sonra e, tamam dediğiniz duyar gibi bu arada. Daha sonra hikayeler gelecek arkadaşlar. Siz hepinizi çok seviyorum. Videonun başından yapın. Arkadaşlar ben şunu düşündüm. Üst kat bence yatak odasına çok uygun. Bu ikisi de silgimiz de karakterlerimiz arkadaşlar. E, alt katta bence salon olmalı. Mutfak Amerikan mutfağı gibi olacak biraz. Yemek odası yani. Mutfak bir şekilde biz <laughs> mutfak sızı yemek yapma yolunu bulacağız videolarda. Arkadaşlar ses gelirse çok özür dilerim. Kapı açma sesleri, kapama sesleri, konuşma sesleri. Benim suçum değil. Tamam arkadaşlar. Hadi şimdi başlayalım bence. Ben konuşacağım yaparken. Şöyle olsun bence bizim evdeki koltuklar gibi. Karşılıklı olsun iki tane. Nerede diğer koltuk? Burada. Bakın eşyalar çok kaliteli arkadaşlar. Ee, tabii neden sence üç tane masa verilmiş arkadaşlar? Ben şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şu mutfak masası olacak. O yüzden bunu sonraya kaldırıyorum. Arkadaşlar şu e, yatak odasında e, huzur, huzur bir şey eğer bir şey olursa yatak odasına koyacağız. Ç- çocuk ben aynı yatak odada yatacak. Hmm, arkadaşlar şu da salonun orta sehpası olacak. Bizim orta sehpa gibi aynı. Evet arkadaşlar bu oldu. Arkadaşlar bakın hatta salonu şöyle oldu. Arkadaşlar şimdi e, bence salonun masasını koyalım. Bu şöyle. Şu abajur müthişmiş. En çok ben bunu beğendim yalnız. Böyle ayakta durabiliyor. Şimdi arkadaşlar bunlar e, şeyin masaları. Mutfağın. E, şöyle arkadaşlar şöyle istiyorum. Delik tam ortada dursun. Arkadaşlar fikrini daha e, mesela oda, yatak odasının altı yapabilirdin diye diyenler videoya videoya like atsın. Yatak odasının altı yapabilirdin. Ee, yatak odasının altı yapabilirdin. Ee, ondan sonra şeyi üstte yapabilirdin diyenler mutfak ve salona like atsın arkadaşlar. Yorumlara yazamıyorsunuz çünkü biliyorsunuz çocuk kanalları yorumları kapalı arkadaşlar. İşte e, ya da bu ben beğendim diyenler kanala abone olsun. Bence beğenirsiniz herkesin fikri. Yalnız herkesin fikri kendine özgüdür arkadaşlar. Ben sadece sizden yorum alıyorum. Bir tane bundan çıktı arkadaşlar. Göremedim çünkü ikincisini bunun. O yüzden bunu sadece böyle yapıyorum arkadaşlar.
Yani arkadaşlar şimdi bakın böyle oldu mutfakta. Bu da böyle oldu. Oturma yeri. Buradan böyle pencere yok ama. Arkadaşlar şu abajuru da ben buraya koyuyorum. Abajuru böyle oldu. En sona kalan yatağın örtüsü ve yatak takımı. Bu arkasında da böyle. <laughs> Aslında bu başka bir şeyin. Bu başka bir şeyin ama ben bunu buranın yapmak istiyorum. Yatak da en sonumuzda böyle. Yatağın altına. <laughs> Alt bazası yok. Arkadaşlar müthiş oldu bence. Şunu şunu şöyle koyalım. Son halini de göstereceğim. Bakın. Nasıl? <laughs> Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videom bu kadardı.